Arkadaşlar hoş geldiniz.
Başım mı ağrıyor?
Yayına like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Her kuşun eti yenmez.
Her yaş kişi
<laughs>
Kuşun eti yenmez.
Oğlum bu akımı nasıl başlattınız lan amına koyayım?
Her yaş kişi.
Cevap anahtarı testin altında olduğu için cevaba bakmamaya çalışırken bizim hedef. Aga be. Oğuzhan hocam.
Öpeceğim. Öpeceğim.
Oğuzhan Koç'a niye bakmadın demişlerdi. O da diyordu ki şey, baksam baktı olacağım anasını satayım. En azından bakmayayım bari şey olmasın diyordu.
Yani. Doğru demiş.
Ulan ya. Peki. Annemin seneye de giyersin dedi diye aldığı mod. Hakikaten altı bir yenmişler Bulgaristan'a. Helal olsun lan bizim oğlanlar.
Helal olsun dayı.
Helal lan size.
Güzel.
Oğlum niye evde kimse yok bir sitemim?
Ha siktir.
Hayatta her şey kısmet.
Kısmet soldu.
Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim.
Çok güzel edit bu arada.
Abi editleri artık sarmıyor dayı ya.
Araba editler mi?
Hmm.
Niye dayı la?
İyice bokunu çıkardılar çünkü.
Sarmaz mı la? O ne lan?
Yani bir ara Supra vardı. Onu, o ne lan?
Onu nasıl vurdun lan? Adam neredeydi amına?
Hile hile. Hile kesin hile. Yüzde yüz hile.
Smoke, duvar arkası, bir şey, no scope, uçarak, kafadan.
Atmış. Adama denk gelmiş.
Vay ananın nikahıymış kanka yani.
Balını sikeyim dayı.
Ürün fiyatlarına yirmi beş yıl sonra ilk kez zam yapacakları için müşterilerinden özür dileyen şirket. Hangi şirket lan bu?
Bilmiyoruz. Ne ama
Bulgaristan'daki elemanın kendi kalesine attığı şut.
Zengin defansına yardımcı oluyor. Manuel da Costa.
Abo.
Defansına yardımcı oluyor. Manuel da Costa.
Oğlum kendi kalesine mi atmış hakikaten, böyle bir şut mu atmış amına koyayım? Ben izlemedim maçı da.
eski maç lan bu.
Vay
Vay vay vay vay vay vay Demet ablam hoş geldin.
Şimdi şarkıyı geriye saralım.
Arabası kim bazı Midi sesimi.
<laughs> Orospu çocuğu ya. Ananı sikeyim, bacını sikeyim.
Bir dakika. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Haftada beş gün berber.
Ananı yakarım.
Ananı yakarım.
Annemin ne suçu var ya, masum kadın.
Haklı.
Ananı yakarım bak.
Bulgaristan stadını kayganlık.
Ulan altı sıfır yediğimiz maçı izlemedik. altı bir yendiğimiz maçı da izlemedik amına koyayım. Bizdeki de yemin ediyorum var ya.
Yapacak bir şey yok. Vay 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 vay.
Böyle geçiş Marvel'da yok lan daha iyi.
Eşref Tek.
Ha siktir. Allah belanızı vermesin.
Eşref Tek.
Yapılır mı lan bu Eşref abinize? Allah'ın belaları.
Ne ördün kızım?
Ne öreyim?
Nasıl geçti okul? Bak hele sen büyüğü var ya şöyle yirmi yirmi beş yaşına gel. Seni köyden bir garibanla vereceğim ha, tamam mı?
Ne etti? <laughs> Ne diyor?
Tamam mı?
Dayının kızı bile kendi olmuş amına koyayım ya. Çok iyi ya.
Ne ördün kızım? Nasıl geçti okul? Bak hele sen büyüğü var ya şöyle yirmi yirmi beş yaşına gel. Seni köyden bir garibanla vereceğim ha, tamam mı?
Ne diyor oğlum? Ha, İsrail karşısında hat-trick yapmış. Helal lan.
Oo.
Oğlum bir kıza laf geçiremiyor. Allah rahmet eylesin dayı senin sevgiline vallahi.
Yapala koyarım.
Allah rahmet eylesin.
Boş adam.
Sen beni kardeşimle vuramazsın o size ben bakıyorum.
Прожарится хорошенько. Вот так.
Oho.
O ne lan?
Огонь слабый, но хватит, не спешим.
Şey aklıma geldi. <laughs> Pardon.
Abi yen
Lan.
Хватит, не спешим.
Ne diyor?
İnşallah yapay zekaydı.
He?
Yapay zekaya da benzemiyor.
Yapay zekadır dayı.
abi
Tavuğunla kalkıp yürüyecek hali yok ki.
Aklıma geldi. Bizim köyde annem gelip şey yapıyor. Tavuk pişiriyor tam bahçede.
He.
Ateş yakmışlar. Kedi gelmiş koca tavuğu götürmüş dayı.
<laughs> Hayırlı işler.
Onun rızkıdır demişler salmışlar.
yendik.
He.
Koca tavuğu götürmüşler.
Götürür dayı. Şerefsiz. Aç şerefsiz onların hepsi.
Tencereyi de devirmemiş ha. İçinden almış gitmiş şerefsiz.
Çok çok rahat, çok profesyonel.
Hareket yok tencerede. İnce işçilik yapmış adam.
İyi, her şey hoş da bu takımın terzisini de sokayım ben kardeşim. Bu Arda'nın hali ne abi?
Takım tersiniz.
Medium yok mu bir tane ya? Koskoca takımda.
Mitim yok mu bir tane kesin?
Shut up!
Biraz.
Bu kadar salak,
Anam.
Shut up.
Ya.
bu kadar
Ablaya yazık oldu hocam. Gerdek gecesi büyük sıkıntı yaşandı.
salak olmak, yani bu kadar or, yani salaklık bir yere kadar salak olursun.
Bir yere kadar salak oluruz.
Organize salaklık.
Organize salak.
I've told you a million times not to wake me up.
Aleykümselam Z K. Ne o?
Salaklık.
I've told you a
Lan.
Sana milyon defa söyledim.
million times not to wake me up like that.
Beni bu şekilde uyandırma.
<laughs>
<laughs> Ananı sikim, bacını sikim. Ailecek bir yere gideceğimizde evin içinde olsan kal. Abi ben Bediren değil misin? Squid Game seslendiren. Hayır değilim lan.
Gibi parlamaz bizim gibi.
<laughs>
Buradan Netanyahu'ya sesleniyorum.
Anayın amı.
Bu top senin ta orta koluna girsin. Bak füze nasıl atılıyor, izle.
Mediterranean. Mediterranean.
Ana.
Su hesabı az orta kolu Netanyahu'nun.
Netanyahu'nun da çok umurundaydı ha.
Şaka maka yaptık ha. Şaka yaptık alt taraf.
Güzel kokuyordur o ya.
Hocam ne oldu ya aman? Adamın ırzına geçtiler aman. Merhaba. O ne amına?
Adam orada ok okey atıyor.
Adama yazık oldu.
Apo.
Apo piçtir, piçtir, piç kalacak. Türkiye Türktür, Türk kalacak. Türk kalacak. Güzel el. Hmm. Rockstar the best words.
Rockstar benden meyveni alır.
Red Dead Redemption iki. Jimmy Russell. Bunu bilmiyorum lan.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Bu şehir sana ha.
<laughs>
<laughs> Şerefsizler ya. Tahmin et kardeşim, kaç sence? Üzerinize de etiketleyen kızın babası. Ananı sikeyim.
Of of of.
Yapma, yapma, yanarız yapma.
Bir dayı götür ha.
Ha, bugün hangi şehir gidiyor bakalım. Afyon duruyor mu lan? Afyon duruyordu en son. Aynen duruyor hala.
Nevşehir. Niğde.
Niğde gitti.
Bakalım.
Çok iyi pas Hakan. Nefis kontrol Kenan. Kenan nefis geçti.
Hmm.
Kenan. Kenan.
Kenan.
Kenan Yıldız.
Şu performansı niye altı sıfır yediğimiz maçta yapmadınız dayı oğullarına? Adamlar anamızı tersten göstermiş bize.
Kolay. Yapacak bir şey yok dayı.
<laughs> Vallahi. Del Piero golü.
Spit. More. More. Good, good. There we go.
Tükürün.
All right, thank you. All right.
Ananı s-
Oh, here we go.
Adam gargara yapıyor bir de.
All right.
Allah belanı kaldırasıca.
Oh, here we go.
Niye geri açıyorsun dayı?
Balım ne yapıyorsun? Yemek yiyordum.
Yemek yiyor.
Afiyet olsun bana, teşekkürler. Sucuklu yumurta.
Ben de bir
Annem öldü mü?
Ver.
Hemen vereceği cevabı önceden yazıyor.
Afiyet olsun balım.
Annem öldü. Sucuklu yumurta.
Sucuklu yumurta.
Aga be.
Ben de bir birdir. İki ikidir.
İlk gelmiş.
Bir iki değildir, iki bir değildir.
Ben de bir birdir. Bir iki değil iki ikidir. İki değil birdir. Durduk yere bana atlar diyen agamın en normal hareketleri.
Evet.
Videoyu durdur ve Dorinos'a saklanacak.
Harbiden öyle.
Hakikat saklandı ama.
Hareket olmazsa bilemeyiz. Hareketlendiğinden biliyoruz.
Aynen. İyi saklanıyor ha. Bu kalemunluğu öğrenmiş hocam.
Jurassic World.
Hayırlı işler. Üçüncü sınıftasın ve okuma saatin random bir çocuk hiçbir sebep yokken kusmaya <laughs> başlıyor. Ananı sikim, bacını sikim. Genellikle özgür özellik.
Aman koyayım.
<laughs> Böyle bir şey var mıymış dayı lan?
Baro'da nerede bilmiyoruz dayı.
Öğrenmemiş şey.
Ay ay.
Yay yay. Yay yay. Debriyaj, gaz, telefon, sigara, direksiyon, aynalar, vites. Sen burada dört silah birden kullanırken. He hakikaten lan.
Rakip İspanya olunca olmayınca Türkiye. <laughs> Rakip İspanya olmayınca Türkiye diyor hocam. Sapladık mı hocam? Hayır, pıttıma krem şanti döküp sabaha kadar. Ne diyor oğlum lan? Aga be.
Kıl kıl.
Adam yık yıkılışı yaşadı be.
Yıkılmış.
Yazık oldu be.
Kılmayacağım lan ben ya.
Yavru sinek ilk kez uçarken insanların onu alkışladığını görüyor. İnsanlar beni seviyor. Aynen kanka.
Artık zamanı geldi.
Yok.
Abiniz artık yavaştan bir evlilik hayatına ve bu düzene bir girmek
Şapalığa koyuyorum ben.
Subalcı da geldi buna evlenme teklif etti ya lan.
girecek yani artık. Böyle bir düzene girilebilir olarak görüyorum iki bin yirmi altıyı.
<clears throat>
Yalan konuşacak bir adam değilim yani, anladın mı? Bir yerde bu bitecek. Bir yerde bu duracak yani. Bu yayıncılık bir yerde artık noktayı koyacak yani.
Aga be.
Ama şunu net biliyorum. Son G T A oyunu olacak artık yayıncılıkta. Çünkü bir sonraki G T A Allah bilir ne zaman gelecek yani, anladınız mı?
Gelmeyecek.
Ya sen gerçek misin ya?
Benim adım.
Sen şaka mısın?
İşte ne çıkacak?
Vurma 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 vurma.
Dayı senin bittiğin yerde biz başlıyoruz artık hocam.
Ben sana bir şey yapmadım bana.
Ben böyle istiyorum işte, böyle istiyorum.
Yaparız. Şu Rockstar işini bir halledeyim ben.
Hala halledemedim mi onu?
Onu ben halledeceğim.
Dur nerede?
İnternetle alakalı büyük ihtimalle.
Nerede? Gel gel gel. Nerede nerede?
Ama bilmiyorum artık.
Gel gel bak. Ya bu güzel oldu ya.
Oha oha oha.
Aga be.
Liverpool'a gol lazım Şampiyonlar
Herkes silebilirdim ama seni tükenmez kalemle yazdım.
Ligi umutları için. Orta Alisson!
Ananı sikeyim. Alisson kafayı vurdu, gol oldu.
Buradan dünyadaki bütün kulüplere sesleniyorum. Büyük kulüplere. Bir an evvel Galatasaray'ın forvetindeki sarı kafa lavuğu alın.
<laughs>
Gözümü ekrandan ayırdığım ilk maç golüye baktığım ilk saniye spiker Icardi diye bağırıyor.
Solumdaki kişi Icardi'yi benden daha çok seviyor.
Gerçekten öyle mi?
Ne Icardi'ymiş be amına koyayım be.
Öyle. Yalan söyleme.
Icardi mi o mu dediğinde Icardi mi diyorsun
Karaktersin önünde gideni.
He?
Karaktersin önünde giden ama. Ona bir şey diyen yok ama.
Ona bir şey diyemez ya.
kıza?
Ben hiç sormuyorum bile çünkü kaybedeceğim bir savaşa girmek istemem.
Ciddi misin sen?
Sen kardeşinin karısına göz dikerse ben ona...
Amına kodum adamlar ne buluyorlarsa var ya.
The guy that was supposed to stop the fight never did it. So if one needs to die, it's not gonna be my, my guy.
Eğer biri söylemesi yok benim adamım olmayacak. Derine daha derine. Ha şöyle editler görelim hocam. Icardi'nin abi. Bir hastane bahçesinde bir de mezarlıkta öğreniyor insan çaresizliğin ne demek olduğunu. Doğru.
Ölmeden bilemeyiz.
<clears throat> Ben şunu şunu ben şunu şunu nasıl büyütürüm?
Şunu, şunu nasıl büyüttüm biliyor musun? Pencereye bakardı. Yemek yetmez sana, ben aç değilim derdi. Bir yumurtayı dörde böldüm giderdim. Ben Devlet Bahçeli'yle Tayyip Erdoğan'a vermedim ben bu kuzuyu. Lan dağlardan bir de Öcalan'ın resmini sileceğim diye kurşun gibi benim oğlum, kurşun. Otuz tane kurşundan sekiz tane kurşun çıktı bu sırtımda. Gelip deşit oldu benim oğlum. Benim yanıma utanmıyorsunuz mu geldi? He?
Kimse senin gibi.
Teyze doğru söylüyor hocam.